Biz elimizden geleni yaptık fakat maalesef başını sağ olsun. Artık gözlerim gönlüm senden geçmez bana herkendü <laughs> <Aşkım, döne dürük>. hem <laughs> sözlerim <gülüyor> yok, yok, yok. unutma kolay mı sandın? artık Unutmak o kadar kolay mı sandın Ayrılık bana aşktır artık Dağılmış saçlarım gönlünün yatağına Uyandırma

Kolay mı sandım, yolların bana aşktır artık Sesim bende bir yabancı gibi şaşarım Gönlümün takvimine şiir oldu yüzün ararım Ah bulmak o kadar kolay mı sandım Artık. Ah bulmak o kadar kolay mı sandın? Aramak bana aşktır artık. Ah bulmak o kadar kolay mı sandın? Aramak bana.